Güncel tariflere hoş geldiniz. Bugün size tarif istettirecek bir kurabiye ile geldim. Günlerce saklayabileceğiniz bir kurabiye bu. Elmaları cips şeklinde kesip karamelize ettim. İnanın böyle bir lezzet, böyle bir tat, görünüş yok. Keşke size de ikram edebilsem. Ama e, tabii bu imkansız olduğu için de ben bugün size tarifini vereceğim ve sizinle beraber birlikte yapacağız. Hadi buyurun başlayalım. Öncelikle elmalarımızın kabuklarını soyalım ya da böyle dilim dilim yaptıktan sonra da soyabilirsiniz. Ve bunları cips haline getirip kenarlarını da şöyle düzleyerek, yani düz durması lazım aynen bu şekilde olduğu gibi ufacık kesikler attıktan sonra düzgün yerlerini biz alacağız. Kalanları ne yapacağız? Tabii ki meyve suyu yapacağız arkadaşlar. Hemen kalın tabanlı bir tavayı alıyoruz. İçine bir su bardağından bir parmak eksik şeker koyuyorum ve dört yemek kaşığı sıcak suyun içine renk vermesi için iki üç çiçek bamya çiçeği koyuyorum ve istediğim rengi aldıktan sonra şekerden ve bu rengini vermiş olan suydan şöyle içine döküyorum hepsini. Ve şöyle iyice bakar, bakar mısınız renginin güzelliğine? Bayıldım gerçekten bu renge. Ve daha sonra hemen bir çay kaşığı tereyağını da içine koyduktan sonra hazırlamış olduğum elma cipslerini de içine attım. Şöyle bir karamelize ettim. Bu sırada birazcık altı açık olsun arkadaşlar. Çünkü elma suyunu fazla böyle, e, vermesin. Ve daha sonra bir çay kaşığının hemen ucuyla çok az bir şey tarçını ekledim. Ve şöyle altı açık şekilde, zaten kaynar bir şekilde de hemen altını kapattım. bir iki dakika sonra ve şöyle güzelce yağlı kağıdın üzerinde serdim. Soğumasını bekledim ki ben o sırada kurabiye hamurumu yapacağım. Hemen kabın içine elli gram tereyağı ve yüz gram da yumuşak margarini aldım. İçine bir çay bardağı pudra şekerini döktüm. Sadece şöyle pudra şekerinin tereyağıya karışmasını sağladım. Bir adet de yumurta sarısı içine ilave ettim. Bir paket de vanilyayı koydum ve iki bardak önce şöyle unumu bir karıştırdım. Güzelce böyle elimi de değdikten sonra artık kıvamına baktım. Baktım biraz daha un istiyor. Şöyle yarım su bardağı kadar tekrar un koydum. Yani toplamda iki buçuk bardağa yakın un koydum arkadaşlar. Belki bir kaşık eksik olabilir. Siz yani yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Hafif böyle ele yapışan olabilir.
Bakın görmüş olduğunuz gibi yumuşacık bir hamur. Hani ele yapışan diyorum ama sonradan tabii hani yoğururken oluyor. Tam böyle toparladıktan sonra ele zaten yapışmıyor arkadaşlar. yirmi dakika kadar hamuru hemen buzdolabında beklettim ve şöyle elimin sıcağıyla biraz kendime, kendisine gelsin diye şöyle elimle hafiften şöyle, e, biraz yoğurur gibi yaptım, sıktım ve daha sonra şeklimi vermek için güzelce kenarlarını düzelttikten sonra şöyle güzel bir laylonun arasına aldım ve yavaş yavaş burada arkadaşlar hamuru açtım. Ben burada hızlandırdığım için böyle hızlı gözüküyor ama bu hamuru biraz yavaş, nazik açmak lazım. Ve ben bunu açarken ki açıldı zaten ama sevgili arkadaşlar eğer ki beni izliyorsanız şu anda abone değilseniz lütfen kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bir dahaki videolarda da beraber olmak için sizinle tabii ki beğeni yorum yaparsanız da ayrı çok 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 mutlu olurum. Ve daha sonra şöyle kare tırtırlı bir kalıbım vardı. Hemen onları şöyle üzerlerinden teker teker geçtim arkadaşlar. Kare kare şeritler çıkartmaya başladım. Ve şöyle bir de ben böyle sallıyorum ki kenar hamurları daha çabuk ayrılsın diye. Eğer böyle kalıbı batırıp da kaldırırsanız biraz zor ayrılırlar. Hemen şöyle kenarlarını aldım ve temizledim. Ve o sırada da, e, elma cipslerim benim soğudu tabii ki. Tam da zamanında oldu. Hemen şöyle birer tane aldım ve aralarına koymaya başladım. Şöyle ben hepsini kaldırmadan şöyle bir tane bir size göstereyim. İsterseniz böyle de devam edebilirsiniz. Ama isterseniz de şöyle benim yaptığım gibi her tarafını temizledikten sonra da böyle devam edebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Ay yine konuşamayacaktım. <laughs> İşte hemen şöyle orta kısmına elma cipslerimizi koyalım. Karamelize edilmiş. O kadar lezzetli ki anlatamam size gerçekten. Hemen şöyle orta kısmına koyuyoruz ve kenarlarını şöyle hemen yapıştırıveriyoruz arkadaşlar. Şimdi eliniz şeker olursa hamurun yapışması biraz zor olur. Buna dikkat edin, oldu mu? Ve şöyle iyice sıktıktan sonra da tepsilere yerleştiriyoruz. İnanın mükemmel bir tarif. İnanın bayılacaksınız. on beş dakika yüz seksen derece fırında bekletin. Ben birazcık fazla beklettim arkadaşlar. yirmi dakika kadar. Siz böyle çok kızarmasına gerek kalmadan çıkartabilirsiniz. Beni seyreden arkadaşlarım hepinize ayrı ayrı şu anda çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.